Işın.
Doğru, çok doğru.
Evet, bu sektör şeyi konuşmakla bitmez.
O kadar çok...
Biz sana şimdi duyduğumuz bir müzik kulis haberini aktaralım. Ha?
Ne oldu?
Duymuşsundur sen de kim olduklarından az çok tahmin edeceksin bak. Seyircilerimize de aktaralım. Onlar isim bulup çıkarıp bize atmak konusunda son derece iyiler. Bir erkek pop yıldızımız.
Hemen sizin sayfaya bakıyorum.
Aa, dur. <laughs> Çeşme'de bir kulüpten Işın 40 dakika şarkı söylemesi ve playback şarkı söylemesi için teklif alıyor.
Ha tamam, kim olduğunu anladım. Tamam, okey.
Tamam, karşılığında istediği para 4 milyon.
Ne?
40 dakika playback ve 4 milyon. Bunun üzerine kulüp parayı çok pahalı ve yüksek buluyor. Çünkü diyor ki hem canlı söylemeyeceksiniz hem 35-40 dakika sahneye çıkacaksınız ve biz size kocaman bir 4 milyon ödeyeceğiz. Bunun üzerine onun yakın bir arkadaşı pop yıldızı kadın şarkıcımıza gidiyor teklif. Onun da verdiği fiyat 1,5-2 gibi bir şey.
Ben kim olduğunu çözemedim şu an.
Ve anlaşıyorlar değil mi? Anlaşıyorlar gibi bir şey.
Evet.
O da 40 dakika söyleyecek ve playback çıkacak. Ne diyorsun?
Yani şu playbacklere bir ne kadar gıcık olduğumu biliyorsunuz hep beraber.
Evet işte seni o yüzden damarından yakalayıp çekelim dedik.
<laughs> Bu playbacklere acayip gıcık. Bir şey söyleyeceğim. Sektörde inanılmaz bir fiyatlarda inanılmaz bir yükseliş var. Ben çok hak deviyasyon oldu ülkede
Tabii,
Evet, evet.
çaktırmadan. Hani biz farkında değiliz ama
tabii, tabii.
Evet, evet.
ya da farkındayız.
Tabii farkındayız.
Şuradan atıyorum işte mesela bir verirken şu anda 10 veriyoruz.
Hı.
Ama sen 300 alırken bir anda 4 milyon isteyemezsin. <laughs> Hani bu bir.
Evet.
İkincisi hiçbir Justin Timberlake değilse geçmiş olsun ya. 4 milyon veririm Justin Timberlake'in playback yapmasına mesela.
Evet.
Hani
Ama böyle çok var böyle isim Işın ya.
var var.
Yani yarım saatlik playback biliyor.
Bence ama bak alamamış.
Alamaz zaten.
Ama o alamadı ama diğerinin gittiği de rakam da güzel bir rakam.
Diğerinin gittiği rakam da güzel bir rakam ve yarım aynen
Öyle Allah aşkına yarım saat için 40, 1,5 milyon.
Ben hiç öyle bir para kazanmadım sahneden.
Evet.
Yani hiç kazanmadım ve playback zaten hiç adetim değil. Ben o şarkıyı söylemeden, şuradan o ter akmadan, o sırtımın kasları açılmadan o paranın bende hayrı yok.
Rahat etmiyorsun. Hı.
Yapamam playback. Yani mesela şimdi kendi şirketimin üzerine yürüyor bütün işlerim. Zaten bir şirket zaten 20 yıldır vardı da çok aktif bir sadece kendi plaklarımı çıkartıyordum.
Evet.
Şimdi bütün Işın Karaca'ya ait her şeyi oraya yükledim.
Hı hı.
Ne teklifler geliyor biliyor musun? Acayip yani.
Ne gibi teklifler geliyor?
Atıyorum. Işın Hanım düğünümüze gelir mi?
Evet.
Evet.
Misafir olarak.
Ha, oturacaksın.
Nasıl?
Baş köşede oturmasını istiyoruz.
E?
Şarkı söylemesine gerek yok. Bunun için ücret ne kadar ödeyeceğiz?
Ciddi misin? Aa.
E güzel.
Ha. <laughs> Ama yalan.
Düşünsene sen. <laughs> Güzel geldi.
Bir şey söyleyeceğim. Yelda'yı benim şirkete direkt alıyorum. Ben her yere gidiyorum değil mi?
Oturduğum yerden kazanırım dersin işte.
Işın gideceksin orada mis gibi oturacaksın
Bir şey söyleyeceğim.
Ya yalandan düğün sahibini biliyorum.
gelinle damat hala.
İki tane de söylesenize diyecek orada sana
Evet.
Ay hayır o da değil ya.
söyletecek.
Bak adamın havasına bak. Ben Işın Karaca bizim düğünümüzdeydi.
Arkadaşımız. Ha.
Olsun, ne olacak ki?
Filan. Ben gelirim zaten dedim yani hani davet
Öyle
Işın.
eder.
demeyeceksin Işın, hayır.
Ya bak işte bak.
Diyeceksin ki evet, evet diyeceksin.
Biraz önceki duruma geliyor. Tamam işte gelirim ben nikah da kıyarım size filan. Düğünü ben yapayım bir duruma geliyorum ben.
Peki bir şey söyleyeceğim Işın. Düğünüme gel diyorsun. Diyelim ki Yelda sana diyor ki düğünüm var gel misafir olarak. Ne teklif ediyorlar sana?
Bir rakam dönüyor mu?
Ne rakam?
Rakam istiyorlar bizden.
Onlar nazik davranmışlar, Işın'dan rakam istiyor.
Tabii Işın Hanım'ın böyle bir şey için rakamı ne...
Ben sana söyleyeyim mi rakamı?
Bu bana böyle bir teklif geliyorsa insanlara ne teklifler gidiyordur artık sen düşün.
Bak ben sana temiz rakamı söylüyorum.
Bazı ünlüler. Hı.
O düğüne gidiyorsun, oturuyorsun, 1 milyon alıyorsun. Ha, senin bonusunda 1 milyon alıp şöyle olur. 2 tane şarkı söyleyebilir hani.
Hı. <laughs> Tabii ki.
Ekip Karaca.
Ben çizdim. 1 milyon. Işın Karaca düğünlere gidip oturacak.
Tamam. Bir de masaya özel istekler yapacaksın.
Ama böyle oturacak. Evet.
Bir şey söyleyeceğim, ben
Yanar döner meyvem gelecek, oyum
Evet.
sahnedekileri de indiririm.
gelecek.
<laughs> Dayanamaz çünkü.
Biri bak dayanamam ki ben. Öyle bir yani gelen teklifler acayip yani.
Hayatım o düğün sahipleri uyanık, seni o numarayla oraya çekecekler. Ondan sonra Işın Karaca, koskoca Işın Karaca gelmiş.
Yaparlar.
3 şarkı okumaz mı diyecekler.
Yaparlar.
3 şarkıyı bir davet parasına bitirecekler.
Aynen.
Zaten senede en az 25-30 tane düğün yapıyoruz ya çok şükür sahnelerinde.
Tamam. Evet.
Hani şey bana acayip gelmişti yani.
Ya yeter şu an mesela sahnelere, düğünlere gidip şarkı söyledin hep yıllardır yapıyorsun.
Tabii tabii.
Bir de oturarak al o parayı.
Oturduğum yerden alıyorum.
Emir'e bak bak. Bak bak Emir onu beğen.
Oturarak al.
Oturduğum yerden kazanıyorum diyecek.
Emir bunu beğendi. Emir bunu beğendi. Ben olmaz.
Güzel. Çünkü hayat her şey para üzerine.
No.
Işın, para insanların pek çok şeyini, karakterini, işini yapış şeklini, her şeyi, her değil mi?
Oho ben onu gördüm zaten.
Yani
Rahat ol.
Tabii.
değiştiriyor.
Paranın insanı ne kadar çok... Sadece para da değil.
Ne?
Güç. Güç olduğunu zannettiği şeyler çok acayip.
Güç ve
Ama işte o güç de parayla yol alıyor ya.
evet. Evet.
Ama kültür ve para el değiştirince hayat başkalaştı.
Şimdi bak.
O
Evet, evet.
Evet,
Bak
şimdi o konulara hiç
evet.
para güç derken, evet,
girme. Burada... <laughs>
<laughs> Işın.
para güç derken çok saygı duyduğumuz bir isim bütün malını, mülkünü, kaç yıllık birikimini bir vakfa bağışladı ve seslendi.
Ya.
Hani Tarkan nerede? Çok para kazanan popçular nerede diye. İzleyin bakın kim.
Usta sanatçı verdiği röportajda şu ifadeleri kullandı. Popçu arkadaşlar milyonlar alırken ben hala yüz binler alarak sahneye çıkıyorum. Ama olsun, çok kazanan tüm sanatçılar başta Tarkan olmak üzere vakıf kurup insanlara yardım etmeli. Ben çok yokluk çektim ama şimdi yokluk çekenlerin yanında olmak istiyorum.
Evet, vakıf kurup insanlara yardım edeceğim diyor.
Evet.
Ben popçular kadar hiçbir zaman para kazanmadım diyor.
Doğrudur. Kazanmamıştır.
Evet.
İdeolojik bir müzik çünkü sonuç itibariyle yaptı.
Tabii.
Kazanmamıştır ama mesela ben de şu aralar işte bu yaşadığım hastalıktan sonra şunu öğrendim. Mesela benim hastalığımı yaşayan Türkiye'nin %1'i düşünsene bak.
Evet, ne kadar az.
8 milyon insanın Bu %1'ini düş.
Ha, evet doğru, az değil ya bir an, evet doğru, yanlış söyledim, evet.
Tabii, tabii yani acayip bir rakam var ve bununla alakalı ne yapacaklarını bilmeyen insanlar, bununla alakalı bir çalışmamız var şu anda.
Hı. Ah. Hı.
Ne güzel olur.
Çok.
Buradan bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok haklı. Hepimizin sosyal bir şey yapması gerekiyor. Buradan bütün şeylere seslenmek istiyorum. MESAM, MSG, MİOR 1, yılların Nejat Alp
Hı.
inanılmaz zor durumdaymış. Bana öyle bir haber geldi dün.
Nejat Alp
Evet,
Aa, ne açıdan?
öyle mi?
Hasta mı?
maddi, manevi evet yani şimdi şey dediler işte hani Işın bir şeyler yapsak filan, dedim ki şimdi şunu sorguluyorlar işte bu adamlar yıllarca çalıştı da ya tamam çalıştı da kimse bizim nasıl çalıştığımızı ya da hangi şartlarda ya da böyle büyük reklam anlaşmalarımız o zaman o dönemde yoktu ki biz yevmiyeyle çalışan insanlardan bahsediyoruz.
Bodrum'daydı en son değil mi? Aa. Hı. Hı. Tabii. Tabii tabii.
Buradan onlara seslenmek istiyorum. Gerçekten bu ben biliyorsun
Ama Nejat Alp'i bilmiyorduk. Bodrum'da olduğunu biliyoruz ama zor durumda olduğunu bilmiyoruz.
buradan gerçekten sesleniyorum. Bütün bizim MESAM, MİOR 1, MSG bir Nejat abi bir arasınlar. Çünkü gerçekten bizlere şu anda bu sektör için yaptıklarından sonra ihtiyacı var.
Aa.
O kadar.
Peki ne?
Maddi sıkıntısı var o zaman.
Olabilir.
Evet.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Her an herkesin olabilir.
Evet, hepimizin.
Her
Hepimiz bir şeyler yapıyoruz birileri
Evet,
tabii ki.
için.
evet, evet.
Yapmakla mecburiyetindeyiz.
Tabii. Evet.
Ben kazanırken birilerinin bu sektöre taş koyup büyütmesi ve şu anda onun acı çekiyor olması ya da gece uyuyamaması faturasını ödeyemediği için beni üzer.
Hı.
Başkaları da üzmeli.
Evet. Aa, canım sen o konuda ne kadar duyarlı olduğunu biliyoruz.
Sen çok duyarlısın, evet.
Başkalarını da üzmeli. Öyle çok rahat kafalarımızı koymuyor.
Evet.
Çünkü yarın öbür gün biz de yaşlanacağız. Bak ben Selda'nın dediği gibi ben de milyonlara sahneye çıkmıyorum.
Evet.
Çıkmıyorum. Ben popçuyum bu arada. <laughs> Hani ben popçuyum bu arada.
Evet. Bu meslektaşların milyonlara çıkarken biraz evvel saydığımız paraları da
Ama o meslektaşlarım mesela 2 sene sonra, 3 sene sonra olacaklar mı? Bir de onu da tartışalım.
tartışılır diyorsun. Evet.
O da tartışılır, evet.
Bombayı da koydu burada.
Evet.
<laughs> Ama Işın'ın şöyle bir tarafı da var, onu da biliyoruz. Böyle birinin sıkıntısı falan olsun kendi sektöründen ya da işte sinema dünyası ya da başka faturalarını ödeme noktasına kadar gidiyor.
Ben ama benim gibi başkaları da olması gerekiyor bu. Yani
Hı.
ne olacağımız belli değil ki ya şu hayatta.
Evet. Evet.
Biliyor muyuz yani?
Hayır, bilmiyoruz.
Hiç, hiç bilmiyoruz. Yarına ne yazıldı bilmiyoruz.
Evet.
Bir dakika sonramızın garantisi yok. Yani yarına
Kesinlikle.
O yüzden iyilik hep iyilik, iyilik abi. İyilik kazanacak.
ama buradan duyurmuş oldun.
Gün sonunda iyi insanlar kazanacak.
Ne güzel bir şey söyledin.
Evet.
Bir haberimiz yoktu mesela.
Evet, kesinlikle.
Bugün o şey biraz önce aklıma geldi. Hani Selda o Tayf yani dün öyle biri kulağıma kar suyu kaçırdı da ne yapabiliriz?
Evet.
Ben buradan gerçekten bu ülkede bizleri koruyan yerler var. Onların da bir şekilde onları koruması gerekiyor.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle aynı fikirdeyiz.
O zaman şimdi öyle bir şeyle devam edeceğiz ki yani sevgili seyirciler, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Hadise parasız erkek benden uzak dursun dedi. Üzerine çok konuştuk. Siz de çok yorum yaptınız. Biliyorum içsel olarak eleştirdiniz de. Şimdi Melisa Döngel'e, oyuncu Melisa Döngel'e mikrofon uzatıyor. O biraz daha yumuşak yaklaşıyor. Canım ne önemi var gibi bir şey söylüyor. <laughs>
Melisa Döngel'in ayakkabı numarası sanırız bir numara küçük. Ayaklarının tarak kısımları biraz sıkılmış gibi duruyor.
Al bunu.
Ancak dişler inci gibi, aynı kolyesi gibi ışıl ışıl.
Bir saniye.
Bu güzellik karşısında muhabirler ellerindeki mikrofonları yere düşürdü.
İsmail abi al onu. Ben düşürmedim.
Afrika'dan çöl tozlarıyla güya sinekler de gelmişti. O sineklerden biri yanağına konmuş. Mikroskop Cemal gördü sineği.
Çalışıyorum. Sinema filmi çekeceğim bayramdan.
Melisa Döngel tutumluymuş. 2 senedir aynı telefonu kullanıyormuş.
2 senedir kullanıyorum işte. <laughs>
Güzel, pozitif ve zarif bir kadının kalbi nasıl boş olur diye düşünmüyor değil insan.
Boş, gerçekten boş, bomboş. <laughs> Ben de çok dolu olmasını istiyorum. Fakat şu an çalışmaya yönelik bir dönemdeyim. Belki biraz daha kendime vakit ayırabildiğim zamanlarda, özel hayatıma vakit ayırabildiğim zamanlarda umarım doğru ve güzel biri çıkar karşıma.
Sevgilimin kaşı Brad Pitt gibi, gözü David Beckham gibi, boyu Usain Bolt gibi olsun dertleri yokmuş.
Yani spesifik olarak şöyle gözü olsun, böyle saçı kulağı olsun diyebileceğim bir özellik istemiyorum. İyi anlaşabilelim, birbirimize kıymet verelim, değer verelim, birbirimize saygısızlık etmeyelim. Bu benim için yeterli.
Hadise maddi gücü olmayan erkeklerle işim olmaz demişti. Melisa Döngel paraya pula önem verir mi? Sevdiceğinin kocaman bir kalbinin yanında kocaman da bir cebi olsun ister mi diye sorunca kemkümler başladı.
Yani tabii bilmiyorum ki şimdi aşk devreye girince nasıl sonuçlanır bu? Yani büyük de konuşmak istemiyorum şimdi. Bilemiyorum ya. Benim için ilk öncelikle önemli olan şey karşımdakiyle beraber iletişim kurabilmek ve birbirimize saygı çerçevesi içerisinde yaklaşmak.
Kalbinizle mi hareket edersiniz yoksa mantığınızla mı?
Kalbimle. Kalbimle hareket ederim ben. Mantık bir sonraki evreye geçiyor bende.
Şimdi samimi kesinlikle.
Yani aslında çok samimi açıklamalar yapmış Melisa Döngel. Para pul önemli değil. Yani Işın ne diyorsun? Para önemli mi?
Ne diyorsun?
Bir ilişkide kadın için para önemli mi?
Efendim
Yani bir erkeğin parasının olup olmadığı önemli mi?
yok.
Ne yok?
Hiç.
Önemli değil.
Ben yani para gerçekten hepimiz için yaşayacak kadar ya da hayat standartlarımızı belirleyen bir şey ama standartların ne?
Evet. Hı.
Beklentin.
Beklentin ne hayata? Yani sen 7/24 hizmetçi mi istiyorsun?
Hı.
Yatağını toplayan, işte senin gardırobunu açıp sana her gün... Şey vardı, hatırlıyor musun filmi? Coming to America, Eddie Murphy'nin bir tane filmi vardı. Prens olarak işte sabah kalkıyor, biri yıkıyor, biri tuvalete oturtuyor, biri dolabından giydiriyor filan.
Hı hı.
Böyle bir yaşantı istiyorsan tabii ki para çok önemli bir şey.
Evet. Peki hayatındaki kişinin parasının senden daha az olup olmamasının bir önemi var mı?
Sorgulamam bunu. Sorgulanacak bir şey mi? Sen ne kadar para kazanıyorsun?
Senden
Sorgulanır mı bir erkeğe ya da bir kadına?
işte sorgulayan var.
Ben sormam.
Sorgulayanlar var.
Para çok ayıp bir şey.
Evet.
<laughs>
Şimdi bak, daha önce sorgulayıp bu konuda açıklama yapanlar, biliyorsunuz Hadise'nin açıklamaları konuşuluyor. Ne dedi? Parasız erkek benden uzak dursun. Maddi gücü olmayan erkek hayatıma giremez.
Öyle anlatmak istememiştir o. Öyle değildir o. Yine tutmuştur onun Belçika Türklüğü. O cümle öyle değildir o anlatmak istediği.
Ama uzun uzun anlatıyor orayı.
Ha.
Evet, yani bu şey değil, mikrofonun bir anda yanlışlık eseri konuşma gibi bir şey değil.
Detaylı detaylı anlatıyor.
Anladım.
Uzun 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 röportaj veriyor.
Öyle o anda onu öyle hissetmiş. Çünkü şimdi çok zengin de bir kadın.
Evet.
Milyon, her hafta görüyorum ben bir milyonlarca reklam falan. Kendi dengesini isteyebilir insan bu arada.
Hı.
Onu da yadırgamıyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Dengesini de isteyebilir. Ben hiçbir zaman çok zengin olmadığım için öyle bir şeyim olmadı.
Çok da zengin bir sevgilim eşim olsun derdinde de bir değildin.
<laughs> Benim şöyle hani zenginlik parayla değil.
Ha.
Onu çok güzel çözdüm şu hayatta.
Kesinlikle, kesinlikle.
Zenginlik para değil.
Evet. Peki devam edelim. Özge Ulusoy. Bundan yaklaşık 2017 ya da 2018'de bir üniversite söyleşisine katıldığında söylemiştim. Mankenler neden hep zenginlerle aşk yaşıyor? Bir üniversite öğrencisi bunu soruyor ve kendisi ne söylüyor? Bir dinleyelim. Evet, bu sözlerde sosyal medyayı sallamıştı.
Fakirle mi çıkalım diyor, ne yapalım?
Fakirle mi çıkalım yani diyor.
Herkes işte hayalindeki dengin, yaşamak istediğin hayat, birlikte olmak istediğin çevre, dostlar vesaire bunlar tamamıyla senin kişisel olarak ben sen hepimiz için böyle bir şey geçerli değildir yani hani ama bunu isteyen insanlar olabilir.
Evet. Evet.
Fakirle de neden niye hani fakirdin ama gönlü zengindir filan. Nerede? <laughs> Nerede milyon?
<laughs> Aynen, aynen.
Evet, gönlü zengin olabilir. Seda Sayan da diyor ki ben hala gönlü fakir bir kadınım.
Canım Sedam.
Oraları unutmadım. Fakir gelin istiyorum diyor. Bir de Seda'yı dinleyelim.
Evet.
Canım Sedam ya.
Evet.
Bakın Seda Sayan'ın evliliklerine ya da hayatındaki ilişkilere baktığınızda hiçbir partneri, hayat arkadaşı kendisinden daha zengin değildi.
Samimi.
Hem de baya baya değildi yani.
Aman zenginin parası züğürtün çenesini yorarmış adlı.
Ama hiç de bunu dert etmedi.
Hiç niye etsin ki kadın?
Edenler var.
Özgüveni, tavan,
Hı. Evet.
İstediği hayat, bir de hani bahsettiği sonuç itibariyle biz sıfırdan gelen insanlarız. Gerçekten çalışarak bir yere gelmiş, o parayı hak ederek çalışmış. Uykusuz geceler, çocuk yetiştirirken sabahın köründe kanallarda, oradan sahnelere koşup oradan uçaklara binip istekleri olabilir bununla alakalı. Neden olmasın yani, gerçekten de onun istediği aslında çok o kadın, gelen kadın kocasında görsün istiyor.
Hı. Hı, evet.
Oğlunda görsün. Ne güzel bir şey.
Oğlum da görsün diyor. Evet, kendini kurtarsın diyor. Yani oğlum da birisinin hayatına güzel dokunsun.
Benim oğluma buradan sesleniyorum, öyle bir dünya yok, çalış.
<laughs> Kesinlikle.
Çok fena.
Şimdi <clears throat> birini daha dinleteceğiz sana. Aranız maşallah çok iyi. Selen Görgüzel. O ne demiş?
Ben gidiyorum arkadaşlar. <laughs>